Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın beş bin üç yüz yetmiş sekizinci rivayetine geldik. Hazreti Osman'ın faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Osman bin Affan veliyyi fid dünya ve veliyyi fil ahire. Osman bin Affan dünya ve ahirette benim dostumdur. Osmanu fil cenneti, Osman cennettedir buyuruyor aleyhisselam. Osmanu hayyun testahyi minhu'l melaike. Osman radıyallahu anhu meleklerin bile kendisinden utandığı haya sahibi biridir. Osmanu ahya ümmeti ve ekramuha. Osman radıyallahu anhu ümmetimin en hayırlısı ve en cömertidir ya da en değerlisidir. Hayret edilecek şeylerle alakalı bir bölüm. beş bin üç yüz seksen ikinci rivayetimiz. Aceben li emril mu'min inne emrehu kullehu lehu hayrun ve leyse zâlike li ahadin illa li mu'minin. Müminin haline, haline şaşırır. Zira onun her işi hayırdır. Bu durum yalnız mümin için geçerlidir. Ona bir nimet verildiğinde o buna şükreder. İn asabetu sarra şekera ve kâne hayran lehu ve in asabetu darra sabara fekâne hayran lehu. Bu kendisi için bir hayır olur. Ona bir nimet verildiğinde buna şükreder. Bu kendisi için bir hayır olur. Başına bir musibet geldiğinde ona da sabreder. Bu da onun için hayır olur. Acibe Rabbuna min kavmin yuqaduna ila'l cenneti fisselasili. Zincirlerle cennete sevk olunan bir topluluğa Rabbimiz hayret eder. Yani bunların zincire, zincirle cennete gitmeleri ne demek? Yani bunlar savaşta esir alınıyorlar ve esir alındıktan sonra bu kimseler Müslüman oluyorlar. Ve bu şekilde cenneti hak ediyorlar, cenneti kazanmış oluyorlar. Allahu Teala'nın bu hoşuna gider yani. Bu iş hayret etmesi demek yani hoşuna gider Allahu Teala'nın. Acibe Rabbuna min raculin gaza fi sabilillahi fenhazama ashabuhu fealime ma aleyhi feraca hatta uhriqa demuhu. Allahu Teala kendi yolunda savaşarak arkadaşları bozguna uğrayıp kaçarken sorumluluğunu bilip düşmana karşı hücuma geçen ve sonunda şehit olan, şehit düşen kişiden hoşnut olur. Ve meleklerine şöyle der. فَيَقُولُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ لِمَلَائِكَتِهِ اُنْظُرُوا اِلَى عَبْدِي رَجَّ رَغْبَةً ف۪ي مَا عِنْدِي وَشَفَقَةً مِمَّا عِنْدِي حَتَّى اُهْرِيقَ دَمُهُ.
Meleklere der ki Allahu Teala, kuluma bakın, vereceğim mükafata olan rağbeti azabıma karşı olan korkusu sebebiyle yeniden hücuma geçip şehit oldu buyurur. Acibe Rabbuna min zebhikumud da'ne fi yevmi idikum. Bayram günlerinde koyun kesmenizden dolayı Allahu Teala bundan hoşnut olur. Acibtu min kavmin min ümmeti yerkebûnel bahra kemulukin alel esirra. Ümmetimden bir topluluğun tahtlarına kurulmuş hükümdarlar gibi gemilere binip deniz yolculuğuna çıkmalarına hayret ettim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam döneminde yani deniz yolculuğu var ama Allah yolunda savaşmak için deniz yolculuğu ilk defa Hazreti Ömer radıyallahu anhu dönemi, Hazreti Osman radıyallahu anhu döneminde gerçekleşiyor. Hazreti Osman, çünkü Hazreti Ömer buna müsaade etmiyor. Hazreti Muaviye radıyallahu anhu Hazreti Ömer'den çok ısrar eder Kıbrıs'ı fethetmesi için. Çünkü Şam valisidir. Bütün Suriye'nin hepsi kendi hakimiyetinde. Kıbrıs'ı fethetmek ister. Ama Hazreti Ömer buna müsaade etmez. Der ki ben e, askerlerimin, Müslümanların denizde boğulmalarından çekinirim. Onun için müsaade etmez. Ama Hazreti Osman dönemi olunca e, aynı kabiledenler, o da Beni Ümeyye'den, o da Beni Ümeyye'den ve onu ikna eder ve Hazreti Muaviye döneminde Kıbrıs fethedilir. Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde ve şeyin komutasında, Hazreti Muaviye komutasında fethedilir. Acibtu lil mu'mini inna Allah Teala lem yakdi lehu qada'en illa kana hayran lehu. Müminin durumuna hayret ederim. Allahu Teala'nın ona takdir ettiği şeyler onun için hep hayır olur. Acibtu lil mu'mini ve ceza'ah ve ceza'ahu min min as-suqmi ve lev ya'lemu ma lehu fi as-suqmi ahabba en yekuna saqimen hatta yelqa Allah azze ve celle. Hastalıktan dolayı sızlanan mümine hayret ederim. Eğer o hastalıktaki mükafatı bilseydi, ölüp Allah'a kavuşuncaya kadar hasta kalmak isterdi. Acibtu lil melekeyni minel melaiketi nezela ilel ardi yeltemisani abden fi musallah felem yecidah thumma araca ila rabbihima fekala ya Rab kunna nektubu li abdikel mu'mini fi yevmihi ve leyletihi minel ameli keza ve keza فوجدناه قد حبس حبسته في حبالك فلم نكتب له شيئا.
Meleklerden iki meleğin haline hayret ettim. Onlar yeryüzüne inerek bir kulu seccadesinde arar, sonra Rablerinin huzuruna çıkarak Ya Rabbi falan mümin kulun için her gün ve gece şu kadar amel sevabını yazardık. Şimdi ise ona verdiğin hastalık sebebiyle bir şey yazamıyoruz derler. Allahu Teala da onlara şöyle der. فقال الله عز وجل اكتبا لعبدي عمله في يومه وليلته ولا تنقص من عمله شيئا على أجره ما حبست وله أجر ما كان يعمل. Kulumun daha önce gece gündüz işlediği amellerini yazmaya devam edin. Sevaplarından bir şey eksiltmeyin. Hasta olduğu sürece mükafatı bana aittir. Daha önce yaptığı amellerin mükafatı da geçerlidir buyurur Allahu Teala. <clears throat> Kitabımızın beş bin üç yüz doksanıncı rivayetine geldik. Acibtu lil muslimi iza asabethu musibetun ihtesebe ve sabara ve iza asabehu hayrun hamidallaha ve şekera. Müslüman haline hayret ederim. O başına bir musibet geldiğinde sabrederek onun mükafatını Allah'tan bekler. Bir nimet geldiğinde ise ona şükrederek hamd eder. İnnel müslime yu'ceru fi kulli şey hatta fil lokmeti yerfa'uha ila fihi. <clears throat> Müslüman ağzına götürdüğü lokmaya varıncaya kadar her şeyden mükafat alır. Acibtu li akvamin yusaquna ila'l cenneti fi's-selasili ve hum karihun. Zincirlere bağlanmış halde zorla cennete götürülen kişilere hayret ettim. Acibtu li sabri ahi Yusuf'a ve keramihi vallahu yaghfiru lehu haythu ursile ileyhi liyustafta liyustafta fi ru'ya. Velev kuntu ana lem af'al hatta ahruca. Kardeşim Yusuf'un diyor sabır ve asaletine şaşıyorum. Allahu Teala onu bağışlasın. Kral gördüğü rüyayı yorumlatmak için kendisine haber gönderdiğinde onun yerinde ben olsaydım beni zindandan çıkarmadıkça onun rüyasını yorumlamazdım. وَعَجِبْتُ لِصَبْرِهِ وَكَرَمِهِ وَاللّٰهُ يَغْفِرُ لَهُ أُتِيَ لِيَخْرُجَ فَلَمْ يَخْرُجْ حَتَّى أَخْبَرَهُمْ بِعُذْرِهِ وَلَوْ كُنْتُ أَنَا لَبَادَرْتُ الْبَابَ وَلَوْ وَلَوْلَا الْكَلِمَةُ لَمَا لَبِثَ فِي السِّجْنِ حَيْثُ يَبْتَغِي الْفَرَجَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ.
Yine onun sabır ve asaletine hayret ederim ki, onun yerinde ben olsaydım, kendisine çıkması için haber gönderildiğinde onun gibi mazeret ileri sürmez, hemen kapıya koşardım. Eğer o kurtuluşu Allah'tan değil de başkalarından istemeseydi, zindanda bir süre daha kalmazdı. Yani ikincisi neydi? Mesela o kimse gelip kralın rüyasını yorumla, yorumlatmak istediğinde dedi ki kral onu yanıma çağırın dedi. O da dedi ki krala söyle, o kadınların durumu neydi? Onlar ellerini kestiler. Onu bir yorumlasınlar dedi. Çünkü kralın hanımı Yusuf Aleyhisselam'a iftira etmişti. Ve onun kadınları hepsini toplayıp orada onlara bir meyve ikramında bulundu. O esnada Yusuf Aleyhisselam'ı çıkarmıştı ve kadınlar ellerini kesmişlerdi onun güzelliğinden dolayı. Dedi ki onun bir hakikatini öğrenelim dedi. Çünkü ben istedim ki ben onun gıyabında ona ihanet etmedim. Kralın bunu bilmesi istedim. Ben haksız yere hapse atıldım. Bir de iki tane arkadaşı vardı Yusuf Aleyhisselam'ın zindanda. Onun birisi kurtulacaktı. O kurtulacak olana dedi ki benim dedi suçsuzluğumu, benim durumumu krala bildir dedi. Ve kral da onun e, krala da onun e, suçsuz olduğunu unuttu söylemeyi. İşte Efendimiz Aleyhisselam diyor ki eğer o Allah'tan isteseydi bunu, o bir süre daha orada beklemeyecekti. Allah-u Teala onu zindandan çıkaracaktı. Acibtu li talibin dünya vel mevtu yetlubuh ve acibtu li gafilin ve leyse bi mağfulin anh ve acibtu li dahikin mil'a fihi ve la yedri radiya rudiya anhu em sukhita. Ölüm kendisini kovaladığı halde dünya peşinden koşan, kendisinden gafil olunmadığı halde gaflete dalan, Allah'ın kendisinden razı olup olmadığını bilmediği halde kahkahayla gülene şaşarım. Acibtu ve leyse bil acebi ve acibtu ve huvel acebul acib el acib acibtu ve leyse bil acebi ila bu'ithu ileykum raculen minkum fe amene bi men amene bi minkum ve saddakani men saddakani minkum فإنه العجب وما هو وما هو بالعجب ولكني عجبت وهو العجب العجيب العجيب لمن لم يرني وصدق بي. Şaşılacak bir şey olmamasına rağmen bir şeye şaşıyorum. Bir başka şeye daha şaşıyorum ki asıl şaşılacak olan şey şudur. Şaşılacak bir şey olmamasına rağmen şaştığım şey sizden biriyken benim sizlere peygamber olarak gönderilip bazılarının bana inanıp beni tasdik etmesidir. Şaşılacak bir şey daha bir şey olmamasına rağmen bu duruma şaşıyorum. Bir diğer şeye de şaşıyorum ki asıl şaşılacak olan şey de budur. O da beni görmedikleri halde Bazı insanların bana iman etmesidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.